Dünyanın en ünlü tablosu Mona Lisa. Yaklaşık 500 yaşında ve pek çok yönden gizemini koruyor. Benim için en gizemli tarafıysa ona bakınca ne gördüğümüz. Mona Lisa, kim bu kadın? Neden gülümsüyor? Ve bu gülümsemesi neden bu kadar etkili? Soruların sayısını rahatlıkla arttırabilir, hatta spekülasyonlar yapıp komplo teorileri bile üretebiliriz. Ama bunlara hiç gerek yok. Benim asıl merak ettiğim neden her yıl 6 milyon insan bu tabloyu görmeye gidiyor? Bir tasarım nasıl olur da o kadar çok gözü kendi üstünde toplar ve beğeni uyandırır? Hem de 500 yıl boyunca. Bunu anlayabilmek için bence kadim tasarımlara bakmak lazım. Mesela 5000 yıldır insanların gözünü alan piramitlere. Bir piramide baktığımızda üçgen şeklinde yüzeyler görürüz. Görsel sanatlarda üçgen formu bir kompozisyonda bize dengelilik, durağanlık, dinginlik gibi hisler verir. Baktığımızda bizde güven duygusu uyandırır. Sanırım tabloyu yapan Leonardo da Vinci'nin de aradığı duygular bunlardı. Resmine çok sağlam bir geometrik temel attı ve bunun için dünyanın en sağlam yapılarından, piramitlerden ilham aldı. Mona Lisa'nın elleri bu piramidin tabanında. Yukarıya doğru uzanan çizgiler ister istemez bakışlarımızı onun yüzüne yönlendiriyor. Yüzündeki gizemli gülümsemeye. Yoksa mutluluğun resmi böyle bir şey mi? Ona bakınca bunu mu görmeliyiz? Resmi köşelerinden ikiye bölüp iki üçgen elde ettiğimizde bunların içindeki kompozisyonlar da dengeli kalmaya devam ediyor. Diğer köşeden de bölüp dört üçgen elde ettiğimizde de sonuç değişmiyor. Resmin içindeki üçgenleri ne kadar arttırırsak arttıralım hep anlamlı kompozisyonlar elde ediyoruz. İlginçtir. Bu tabloyu görmek için Louvre Müzesi'ne gidenler bu şekilleri çok iyi hatırlayacaklardır. Çünkü müzenin girişinde önce üçgen camlardan yapılmış bir piramidi görürler. Mısırlılar piramitlerini inşa ederken altın oranı çokça hemen her yerde kullanmışlardı. Da Vinci de güzelliğin, estetiğin bu oranını kendi tablosuna taşıdı. Az önce üçgenlerle yaptığımızı bu kez altın oranlı dikdörtgenlerle tekrarlayalım. Hayatı boyunca kadavraları inceleyen ve onlardan insan anatomisini ve ondaki bu altın oranı öğrenen Da Vinci, Mona Lisa'nın her ayrıntısında bunu kullandı. Her şey diğer şeylerle bağlantılı. Doğada deniz kabuklarından galaksilere kadar hemen her yerde görebildiğimiz altın spiral, bu dikdörtgenlerin dolayısıyla da tablonun içinde de saklı. Hem de her yerinde. Doğadaki güzellik, dünyadaki ahenk, ona bakınca bunu mu görmeliyiz?
Piramitler, üçgenler, altın oranlı dikdörtgenler, spiraller, bu hanımın bize söyleyeceği başka neler olabilir? Söylediklerini daha iyi anlayabilmek için bu kez de ağzına konsantre olalım. Dudaklarını merkez alarak bir çember çizelim. Sonra daha büyük bir tane ve bir tane daha. Bu çemberlerin çeneyle, gözlerle, kafa ve kıyafetlerle olan uyumunu görebiliyor musunuz? Çemberleri klonlayarak çoğalttığımızda resmin parçalarının nasıl da uyumlu bir şekilde yerlerine oturduğunu fark ediyoruz. Peki çember, daire neyi sembolize eder? Bütünlük, süreklilik. Ona bakınca bunları mı görmeliyiz? İç içe geçmiş böyle geometrik şekiller tam da Da Vinci'nin tarzı. Günlük notlarının arasında yaptığı şu çizim belki de dünyanın en ünlü infografiğidir. Vitruvius adamı. İnsanın oranları, oranların kanunu. Çünkü Da Vinci insan vücudunun evrenin işleyişinin bir analojisi olduğunu düşünüyordu. Maddesel varlığı kare, ruhsal varlığı ise daireyle sembolize ediyordu. İnsanın bu iki yönünü tek bir çizimde bu şekilde birleştirmeyi başarabilmişti. O halde Mona Lisa'ya baktıkça arka planda tüm bunları düşünmek hiç de abartılı olmaz. Arka plan demişken bu tablonun arka planına baktıkça nedense kendimi Bob Ross'u düşünmekten alıkoyamıyorum. Hatırladınız mı kıvırcık saçlı, bize yağlı boya tablo yapmayı öğreten sevimli dostumuzu? Acaba Da Vinci'de çalışırken Bob Ross gibi eline çalılık fırçasını alıp şimdi şuraya mutlu bir ağaç çizelim. Ama bu burada tek başına yalnızlıktan canı sıkılır. Bunun yanına eğlenerek akan bir dere yapalım. Bunun üstüne de insanların geçebileceği şöyle güzel bir köprü kuralım falan diyor muydu acaba? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz ama Bob Ross'un şu dediklerine hak vereceğine eminim. Resim yaparak etrafınızdaki nesneler ve şekillerle bütünleşebilirsiniz. Sürekli olarak etrafımıza bakmamıza rağmen pek çok şeyi, ayrıntıyı gözden kaçırıyoruz. Resim yapmak ya da bunu yapamıyorsak da en azından Mona Lisa gibi tablolara bakmak belki de etrafımızdaki bu küçük detayları yakalamamızı, ayrıntıların farkına varmamızı sağlayabilir. Resmin sergilendiği Louvre Müzesi'nin küratörlerinden Jean-Pierre Cousin'in de dediği gibi problem şu. Mona Lisa o kadar popüler ki artık gerçekte onu görmüyoruz. Dünyanın bu en ünlü tablosuna bakarken kimimiz sadece bakıyor, kimilerimiz görüyor farklı şeyleri, farklı derinliklerde. Peki siz Mona Lisa'ya bakınca ne görüyorsunuz? Hadi şimdi bu tabloya bir kez daha bakın. Sanki ilk kez bakıyormuş gibi. Görmeye çalışın. İnceleyin, analiz edin, daha fazla dikkat edin, ayrıntılara odaklanın ve sonra da yorum yaparak bulduklarınızı benimle paylaşın. Buna benzer sanat, tasarım ve teknoloji hikayelerini dinleyebilmek, kaçırmamak için abone olmayı da unutmayın. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.